60 evet, 51 evet, 51 hayır, 60 hayır gibi dört tane senaryo. Aslında bunlar da 60 değil ama 55 ve üstü demek daha kolaydı. Fakat o kadar detaya girmeden biraz daha uçlara gittiği zaman ne olur dediğim bir durumda. Benim tahminim ya da en azından benim yazdığım bir kısmını ben paylaşayım. 60 evet, 51 evet ve 51 hayır da erken seçim ihtimalinin yükseleceğini düşünüyorum. 60 hayır çıktığında bu ihtimal daha düşecek fakat Farklı bir senaryo ortaya çıkar düşüncesindeyim. Ee, evetlerde 60 evetin Avrupa Birliği'nin sorgulandığı, hatta idamın bile dahil edildiği erken seçimle birlikte cumhurbaşkanlığı seçimi e, genel erken genel seçim, Avrupa Birliği referandumu ve hatta idam referandumu gibi çok sert bir takım e, kararların alınabileceği bir e, seçim dönemini bizi bekliyor olabilir dedim. Yani 60 üstü evet çıkar çıkar ise evet. Artık, peki. Yani daha doğrusu sert bir evet çıktığı takdir dediğim bunu sert bir evetin Serti 55, 56, 57 gibi bir şey de sert, 65 de sert baktığınızda net bir evet çıktığında bu durum, bu durum olabilir dedim. 51 evette de yine bir erken seçim ihtimali var ama e, bunun yanında erken seçimden kastım başkanlık ve genel seçimden bahsediyorum. Avrupa Birliği ve İdam bunun içine girmeyecektir diye düşünüyorum. 51 hayırda ihtimal e, ben size Haziran'da böyle bir seçim seçimden sonra bir daha düşünün diye bir fırsat getirdim. Kasım ayında siz düşündünüz. Farklı bir sonuç geldi ortaya. İşte burada da hayırdan siz çok emin değilsiniz. Gelin bir daha seçim yapalım. Siz referandumda bunu uygun görmediniz belki ama seçeceğimiz parlamento yeni anayasayı yapsın diyebilir Sayın Cumhurbaşkanı. Böyle bir durumda bize erken seçim ihtimalini bana en azından çağrıştırıyor dedim. Erken seçim tarihi olarak da Kasım 2017 çok uzak olmayan bir gelecek e, erken seçim. Bu üç senaryonun üçünde de hangisi çıkarsa çıksın seçim dönemine kadar bile olsa bir kabine revizyonu ihtimali var. Ee, eğer erken seçim ihtimali ertenirse kabine revizyonu kesin gelecektir diye düşünüyorum. Geriye kalan bir tek %60 hayır ihtimali var. Bu %60 hayırında da Alt iki senaryosu var küçük. Bir tanesi daha düşük olasılık, hayli düşük bir olasılık. Evet burada yüzde %60 hayır çıktığına göre halkın başka bir e, görüşte. O yüzden orta yolu bulalım. Daha ileride daha yüksek katılımlı ve daha doğrusu daha yüksek kabullü bir anayasa hazırlamak üzere ilerideki seçimleri bekleyelim gibi bir tercih. Avrupa Birliği ile de işte Z zedelenen ilişkileri tamir edeceğiz. Ayrıca Suriye'deki bir takım politikaları da gözden geçirip bambaşka bir noktaya gideceğiz dendiği takdirde Türkiye hakikaten bir hikaye yazabilir noktaya geliyor. Yok hayır, siz bu hayırda yanlışsınız ve bu hayırın bir takım Türkiye'ye karşı hamasi bir söylemle birlikte Türkiye'nin düşmanlarının yanındasınız gibi böyle daha sert bir söylemle birlikte iş biraz daha sertleşecek olursa bu hayırın beraberinde piyasalardaki ve ekonomide ciddi kırılmalara yol açabilecek bir takım sertlikler olabilir diye yazdım. Ve halen de bu tahminlerimi koruyorum. Aksini belirten bir kamuoyu araştırması veya farklı bir söylem henüz daha gelmedi.